Nereye ey insan? Neden yoktur ahde vefan? Bir yanda gözyaşı, bir yanda sefan. Ders olmaz mı sana Ad, Semud, tufan? Fe eyne tezhebun? Nereye gidiyorsun ey insan? Hani Rabbe söz vermiştin? Yalnız sana kullarız demiştin. Şimdi bir bak, nereye bu gidişin? Fe eyne tezhebun? Nereye gidiyorsun ey insan? Dinlemedin hak sözünü. Kana boğdun yeryüzünü. Oysa yol tek, Hakk'a dönmektir özünü. Fe eyne tezhebun? Nereye gidiyorsun ey insan? Terk etmedin Firavun'u, Nemrud'u. Sultan yaptın kendine her zorbayı, tağutu. Seni de boğar bil ki mazlumların ağıtı. Fe eyne tezhebun? Nereye gidiyorsun ey insan? Peygamberler senin için gelmişti. Denizlere, ateşlere senin için girmişti. Tarih şahit, sürdürmedin nübüvvetin izini. Fe eyne tezhebun? Nereye gidiyorsun ey insan? Asra andolsun ki ziyanda insan. Çok az ne yazık ki müstesna olan. Bu Rabbin sözüdür, uykudan uyan. Fe eyne tezhebun? Nereye gidiyorsun ey insan?